I need that, I need that, I need that little white bitch on Depop.
Bugün Samet'le beraber EA Sports'un davetiyle Galatasaray Liverpool Şampiyonlar Ligi maçındayız.
My not a bitch get pit popping in my Reebok.
Galatasaray ve Fener'in stadı vardı. FC 26'da biliyorsun Beşiktaş'ın da stadı eklendi.
Bu sene ilk kez Özkan Öztürk ve Ertem Şener'le beraber Türkçe spiker oyuna eklendi.
Evet. Oynarken Türkçe spikeri de açarız. Türkçe spiker eşliğinde yenilirsin.
Arkadaşlar bakın kimi buldum. Yanımda Metecan abi var. Abi maç önünde yorum alabilir miyim?
Ya yorum yok. Bu Şampiyonlar Ligi burası her maç zor. Her maç güzel, keyif almak önemli. Bu zamanda Türk kulüpleri böyle maçlara çıkmıyor. O yüzden çıka çıka umarım 2000'lerin başındaki seviyemize geleceğiz.
Bol şans.
Sağ ol kardeşim.
I need that, I need that, I need that little white bitch on Depop.
Penaltı. Barış Alper penaltı kazandı.
Chillin' teapot, two left feet, them Reeboks. I need that little white bitch on Depop, chillin' teapot, two left feet, them Reeboks. Shawty did freelance, now she a free thought. Shoulda never let that bitch alone with my
Liverpool son dakikada kazandı, penaltı iptal oldu. Galatasaray inanılmaz bir eforla maçı kazandı. 1-0 Liverpool'u yeniyoruz.